Top lane Fab Fab bu arada ya. Fab Fab hep aynı şeyi yapıyor bu arada.
Ne alacak? Sedef Hater'a hoş geldin.
Last pick'e geçiyor, counter pick atıyor hep.
E tamam ya, o top lane olması gereken şey o zaten. Ama mesela Fiora'nın counter yok, o yüzden yok şu anda Fiora'nın counter yok.
Ay, doğru yapıyor. Ya böyle Jace biraz counterlıyor.
Grass Chase var işte.
Jace banlıyordun ama sen sanki.
İşte Ambessa'ya karşı hiç oynamak istemiyorum. O yüzden Ambessa banlıyorum.
Ha.
Hep Jace alıyorlar ya.
Bence Ambessa'yı yenersin.
Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap.com.tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı RP'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için RP'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. Ayrıyeten her hafta ve her ay bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap.com.tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp RP'lerinizi satın alabilirsiniz.
Hadi ben çıkıyorum. İnşallah Fab Fab beni lane'de ezer.
İyi. İyi hadi bakalım.
Alo, selamünaleyküm.
Ha, aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya? Günaydınlar olsun.
Ne yapalım?
İyisin.
Biz uyanmadık ama biz günaydın yani.
Aha, olsun yine de günaydın kardeşim. Günaydın.
Karşında Fake Lars var.
Top FF ya. AD char.
Ya hayır ya, o last pick attın.
Ama işte normalde AP char alsam Jace sevmiyorum ya.
Jace?
Dive'layıp duracaklar. Bir eğlenceli bir de ya. Hep kazanmak mı lazım? Arada eğlenmek lazım.
Oo, sen hönkürdeteceksin gibi bu. <laughs> Hayır ya.
<laughs> Teemo jungle'ımız var oğlum. Nasıl kazanacağız ki? Ben bütün Teemo'ları yok abi.
Teemo Jungle iyi ki. Teemo Jungle iyi.
Ben raporlayıp yargılıyorum hepsini.
Voli'ye karşı belki okeydir ya. Bu arada 15 bu oyun.
İnşallah okeydir. Vallahi 15 gibi. Botu kazanırsınız ya siz.
Botu kazanırız da oyun. Bakalım.
Ben topta ölmezsem okey. Bot kolay değil mi ya sizin? Niye seni aldı abi adam yanına?
Ne bileyim ya.
Nautilus alsa direkt öyle o tarz bir şey değil mi?
Nautilus olsa oyun biterdi. Taşıdım da.
Bence de öyle.
Yani. Ama supportlar böyle işte biraz.
Ha, adam da eğlenmek istiyor işte.
Aa, şey gelmiş. Zınk. Şunu kesseydin lan bari.
Fake Lars niye Challenger?
Fake 900 puan.
Fiora o tipi pek yok ama işte böyle normal.
Ya Fiora bir de şeyden iyi böyle First Blood, First Tower falan alabiliyor ya bence. O olay bir tık broken. Takıma bot ısmarlıyor. Oo. O ne?
Bak böyle alabiliyor First Blood işte.
First Blood'ı verdiğim için önceden alamadım bu sefer.
Bizim Akali ne yaptı öyle ya?
Ne yaptı? Feci deep web'ti ya. O neydi öyle?
Ben izlemedim bile, minyonlara bakıyordum.
Yani Dynamite attı, flash flash atıp öldü üstüne yani.
Bayağı iyi yaptı Allah. Ama wave'im güzel Allah'tan. Akil de Fiora'ya gitmemiş lan.
Yine mi öldük ya? Gitti ya, şimdi lane'e gelince göreceksin.
Oğlum o niye öyle lan? Harbiden.
Ya Fog'da aldı ya kill'i.
Supportumuz boosted ya.
<laughs> Ne abi, bizim Akali de Challenger'dı. 900 puandı. Bizim Akali de öyle.
Oo.
Sizin support first time. Blitzcrank Gold.
Bizim support direkt boosted ya.
Aha. Kazanıyorsunuz. Aha.
Yani öyle de. İlk defa mı seninle oynuyor?
Taşıyacağım o zaman acaba?
Support mu first time?
İlk defa seninle oynuyor.
Niye? Ne oynuyor normalde?
Blitzcrank Gold tipi adam.
Topta ben fena öne geçtim bu arada. Bir level falan öndeyim galiba.
Nasıl oldu ki o?
Freeze'ledim neyini? Tipisi yok ya.
Ha.
Şimdi de bayağı kaybetti. Yine base'e yolladım döverek.
Ha, Akali öldü ama freeze attın. O base ha.
Evet. Ben okeyim öyle durumlara valla. Benim için ora win. Akali çok zaman kaybetti ama. Jungle'ı geldi Freeze'i bozmaya. <laughs>
Bu oyun win ya bu arada.
Bak boz artık diyor, delirdi. <laughs> Ben iki kişi bile bozdurmuyorum.
Hala duruyor mu? <laughs> Aa, base attı bir de galiba.
Evet. Ben bozdurmam. Aynen.
Kazandık.
Aa bu. Aa, can şeyi de alıyor. Freeze bozuldu ya. Tüh. Ama ben öleceğim galiba topta. Ultim var bu arada.
Yani bir şeyler olabilir belki burada bu arada.
İsteyebilirsiniz onu.
Birazcık bak bakalım.
Tamam, sen söylersen anında bakarım. Dur.
Yani. Şu olmama ihtimali de var ya.
Zor gibi ama. Görünen summonları yok. Bard no ignite.
Topta ne oldu? Subcap.
Ama birebir Word oldu. Wave hala <laughs> freeze'li. Bard pushlamaya çalışıyor.
Aa, feci win trade oldu ora.
Niye bu kadar devam ediyoruz acaba ya? Salsak win orası bence zaten.
Aha nice. Topta öleceğim arada bir ya.
Hayır ya, ölme. <laughs> Arada bir öleceğim de kanka.
Flash'ım yok.
<laughs> Occasionally. Ölme oldu.
2 level fark var aramızda da.
Ya bence dilencilik yapıp sırf kuleyi vermesen okey değil mi?
Savunursun. Sıkıntı. Yok, kuleye vuramaz o, ne kulesi. O kadar da değil. Hop, çiçek alayım size.
Of, çok iyi oynadım.
Nice. Dışarı bulduk ya, canını full.
Öldük galiba. Oy, let's go. Shutdown verdik ama okeyimsi.
Fiora saat bak shutdown veriyor abi. Adam her kill'i topladı ya.
Gelin mi?
Swap mı istiyorsun?
Ya yani.
Bir şey yapamayız büyük ihtimalle ya.
Gidiyorum. Beni hiç beklemeyecek yayını izlemiyorsa. Geldim. Azıcık dayan.
Ah. Slow atabilsem. O bayağı yiyecek kuleden. Vallahi iyi oldu geldi.
Ya. Ama bir şey olacağı belliydi ya o oynayışlardan.
Allah.
O ne kanka?
Oha, bana da öyle oradan çıkmıştı.
O
Bir de ignite atıyorlar, dikkat et. <laughs> Bizim adam Victor'u kesecek galiba. Onun flash'ı yok.
varmış gibi oynuyor ama nedense.
O öyle.
Ha, öyle oynanıyor.
Diyorlar.
Ha, oha.
<laughs>
Oğlum o ne lan?
Çok vurur. Hero Pitcher. Sen ölmeydi keşke flash'ını kullansaymış.
Oo.
Ya hayır ya.
Aha.
Ya. <laughs>
Rezillik oldu bura biraz ya. Neyse ilk kuleyi biz aldık bu arada. Okey okey, sıkıntı yok. Bot kuleyi aldık. Adamlar ilk kuleyi alsa biraz şey olurdu da. Fiora fed oldu.
Sıkıntı.
Kayıtta yani geleceğiz artık sana değil mi? Öyle olacak. Buna iki kişi falan geleceğiz. Keseceğiz işte yani.
Side'da deflerim büyük ihtimalle ya. 13 olayım. Ben midde kaldım ama hoş olmadı. Biz değişsek mi? Ama o koridorda da kovalayıp kovalayıp öldürecek beni.
Syndra da şeydi ama. Şu topu zorladık mı? Fiora burada.
O size dalar.
Aha, flash attı, bir şey oluyor. İntledi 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 intledi. Kazandık oyunu.
Biri geliyor lan topa. Tipi geldi.
VG oyunu kazandığımız yer oldu bura.
Güzel. Herald'ı istiyor biz ama alırız.
<clears throat> Nice. <coughs> Hadi bakalım.
Thor geliyor buradan bir de. Adamlar da gelecek bence, çıkalım oradan. Vallahi iyi değil bura.
Ismarlıyorlar bize biraz. Okey.
Birazdan büyük bir şey ısmarlayacaklar. Akali saydı domine ediyor. Ha bu arada Akali de var. Akali döver şeyi. Fiora'yı dövüyor Akali. Ben de döverim ya Fiora'yı büyük ihtimalle. Tek Ignite'ı problem.
Kazandık.
13 olursam dövüyorum adamı ya. Güzel oynarsam. Bir tek Fed işte adam. Bu kadar Fed olmasa.
13'te ne oluyor ki?
Varillerim hızlı patlıyor ya. Ondan hızlı patlatabiliyorum.
Ha öyle bir şey oluyor değil mi?
Atak speed'i falan iyi adamın. Şu an iyi patlatamıyorum. <laughs> Eller de soğuk. Sıkıntılı.
Aha. Bir şey oluyor.
Lose gibi. Sana bir yardım edeyim hadi.
Bunu keseriz ya.
Maxo ben.
Aha.
Bence oynuyorsunuz mu?
Bart no flash. Ben senin arkana geldim. Gir gir.
O ne yapıyor bu? Geliyorum geliyorum.
Öldür bunu.
Q taklidi.
Flash'ı olabilir, bilmiyoruz.
Ace'i yok.
Niye S'ye bastı lan adam? Ben çıkıyorum, kesin bunu ya.
Al ya sen.
Okey. Kuleyi alalım. Bak kule yok lan.
Akali aldı bunu. Adamlar mid'i alıyor da.
Bu arada oyunu bitirdik. Bitir bitir bitir. Yeni bir alalım. Side'ı bayağı rahatlatır bu. Bir kule daha alalım. Bir kule daha. Bu alet niye vurmuyor? Kanka.
Bunu öldürürüz bu arada.
Flash yok.
Bende flash var.
Fiora öldü. Bitir oyunu.
Bitiyor mu lan?
Alsana.
Vuruyorum.
Ama bu çıkmıyor gerçi. Çık çık. Devamı kötü.
Oo çok hızlı. Allah'tan mantar.
Çık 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 çık. Dragon. Ya kulelerin refresh olması gerçi çok o kulenin anlamı yok o yüzden ya.
Aynen. Para verdi mi? Kaç para veriyor ya? Para veriyorsa okey.
Vermiyordur bence. Şurada bir tur cheese mi? Yok ya.
Bence boardları alalım çıkalım.
Olay çiçek bu arada.
Bloody Pedals. Onları diyorsun değil mi?
Bloody Petals, evet.
Bak bak şu of. Bunu görünce o kadar seviniyorum ki.
Of şunlar çok juicy değil mi?
Abi çok 3 tane bence daha değerli.
Bunlar kanondan daha değerliymiş galiba.
Oğlum çok fazla AD MAD veriyor. XP veriyor.
Ya bir de 5 kişiye veriyor ya.
Hayvan gibi. Evet. Ben çiçekçilik yapıyorum. Artık roam'ı bıraktım.
<laughs>
Wave pushlayınca çiçek topluyorum gidiyorum.
Yo mantıklı. Bir de hani şey değil, sırf kendini almış da olmuyorsun. Karşıdan da alıyorsun ya.
Aynen.
Hani o olay 2x aslında.
Çiçekler çok OP. Biz şuna başlıyoruz galiba. Bunu alır mıyız acaba?
Atakan mı alıyorsunuz? Geliyorum ya. Loot'unu alalım. Oh.
Bırak lan. Şerefsiz. Oo geliyorlar.
Aha.
Bende şey yok.
Oo, yardım et.
E yok. Flash'ım var da. Tamam okey.
Oynarız ha. Oyna oyna.
Ha.
Ben Bart'tayım. Sen bir geri zekalısın ya. Aha. Burayı o Akali flankliyor bak. Akali flankliyor. Yavaş oyna.
E'm yok hiç.
Akali bir şey yapıyor.
Aha, trollüyor mu?
Helal. Give me that juicy ass. Oy, let's go. Ama Fab Fab GPC diye bir şey var ya.
E, İlk defa <laughs> varil patlattık. EQ'yi kaçırmıyorum ya Allah'tan. Buradan bir şey çıkmaz sanki ya. Bitirir miyiz? Yok.
Oyun bitmez mi?
Biter mi? Bence bitmez.
Bitmez. Ama bitte de bilir. Denedik bu arada ya. Bunu denemeyeceksek.
Yani, aa bu da çıkıyor. Çıkıyor.
<clears throat> Çıktık ya burada.
Yok yok. Bura vallahi çık.
Baron yok ki. Oyunda objektif yok yani. Kule var da ne bileyim. Şu Baron 25.
Evet.
dakika çıkması bence hiç iyi değil.
Oyunlar süresi uzadı ya.
Bence şey olması lazım. Atakan alındıktan mesela 2 dakika sonra Nash'in spamlanıyor olması lazım. Mesela 20'de aldın ya Atakan'ı. 22'de o zaman Nash spamlansın.
Olabilir.
Şimdi çünkü mesela uzun bir süre objektifsiz kalıyoruz.
Ama işte bazen Atakan'dan ölme şeyi geliyor ya, onu kullanmaya çalışıyor millet galiba.
Tamam işte ben 2 dakika dedim ya. 150 saniye o. Hadi 3 dakika olsun işte.
Dakika yetiyor mu?
23. dakikada çıksın Nash mesela o zaman.
Hmm. Bence daha mantıklı.
Heh. Tam 25'te çıkmak yerine Atakan'ın kesilişini.
Şu an evet, şu an çok bekliyoruz.
Hı.
Hiçbir şey yok haritada.
Aynen. Ya top kuleyi de aldığımızı varsay mesela hiçbir şey kalmıyor gerçekten. Ya kompetitifte falan da olabiliyor o bence. Helal. GG ya. Mental mi oldu? Dümdüz kazanıyor mu?
Yani crit çıktı. <laughs> Çok vurdum biraz galiba.
Ölüyoruz.
Geliyorum.
Aha. Flash o ne yapıyor lan? İyi, Victor. Victor. No flash.
Victory ısmarlıyor galiba bize.
Victor no flash. Bottan oyunu mu bitirdik?
Aa top mid, oraya bence bitmez abi oradan vallahi inşallah bitiremeyiz.
<laughs> Ya oğlum feci bitiresim var sabahtan beri biliyor musun? Çok ilgimi çekiyor.
Gel gel. Acelince böyle kaybediliyor oyun. Mid alalım gel hadi.
Acele işe şeytan karışır diyorsun. Haklısın valla.
Vallahi öyle oluyor. Adamların da ilk mid kulesi <laughs> duruyor.
Ne mi baktık? Ne yapıyor?
Öldü o.
Oy, let's go. Nash 45 Dragon oynayalım. Dragon.
Bizim adam topa bakıyor ya. Burayı devam edelim. Ama varilim çok yok.
Ben intleyeceğim. Bir şey oluyor.
Allah.
Nice. Buna da...
KS.
Kule mi? Kule yok. Kule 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 belki. Vurabiliyor mu? Bir iki tane.
Vurayım bakayım. Aa, ölüyorum.
Tamam çık. Flash yok Victor'un. Bir şey olmaz. Kovalarsa gelirim.
Flash'ı var bence. Çok fena bakıyor.
Dragon alıyoruz.
Bende çok para var bir de.
Victor.
Belli seninle hiçbir işe yaramıyor ya.
Benim Akali'ye girebilirler.
Kimle konuşuyorsun lan sen?
Bize dedi galiba. Ne bir şey işe yaramıyor?
Size dedim abi senle hiçbir işe yaramıyor ya.
Ha, sen de zaten böyle imposter gibi gezdi bütün oyun sadece ya.
Baktım ben 150 FP kaldı. Geçen sezonla bu sezonla adam yani item bulamamış.
Ama neden Blitz oynuyorken bir anda şey aldı? Neyse çok sorgulamayalım, herkes yaptık ya. Bunu başlayasım yok gibi ya. Bana base de lazım. Bir base atayım ben.
Base al istiyorsan. Şimdi de çok...
Ya da fight ya buna. Victor no flash. Bakıyorum Victor'a, bir gelsene. Geldim Fiora'ya. Nice.
Bok gibi oynadım orayı.
GG.
O nasıl Akali kombosu lan?
Kaç papel verdin Fio'ya? Kanka kimsin ya?
Biliyoruz mu? <laughs> Ben mid alıyorum.
Ya ben yine bottayım bak. <laughs> Bak bak ne yapıyorum yine. <laughs>
Bitmiyor ki. Victor da doğdu. Adamlar da iyi bitiriliyor.
Ya ama oyun bitsin artık. Neden bitmiyor?
Çok erken bitirmek çok zor ya. Bu charlarımız bitirmeye uygun da değil çok.
Öldüm. 15.
5'te verecektik gibi. Bitecekti işte.
<laughs> Tamam siz de ölmeyin de Neş gitmesin bu arada. Ölme ölme.
Ah!
Tamam. Kaç kaç.
Ay bana bak, varilimi kırıyor.
Go.
Ne oluyor lan? Dur oğlum, erken girdin.
<laughs> Görmüyor ki şeyi.
<laughs>
Bottan. <laughs> Kappa çungus.
Bot da abi.
Kappa çungus. Bu arada bu sefer bottan gidiyorum ben ya.
Ben top, ben de içerimciyim.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Baron'da bitiririz her türlü gerçi.
Burası Kappa çungus bu arada.
Kappa Çungus ne lan? Ölüyorsun sanki.
İşte.
Tamam, topu alacağız.
Baitledim.
Öleceğim mi topta? Fiora doğuyor 2 saniye.
Yani.
Ben orayı.
İki kişi bottalar. <laughs> 1 ve 1'ini izliyorum.
Buraya başka biri gelebilir mi?
Hadi. Ya 3 level diff var artık. Kes. Heh, öldür.
Keserim zaten oğlum.
Heh. Oy, arkasında Don't look at the explosion guy mısın sen?
Aynen.
<laughs> Ya.
<laughs> Varil de patlatıyoruz, patlatıcı.
Patlat tayfa.
Aa, botta ne oluyor? Oo, free kill.
Zaten fake aslında para ihtiyacı vardı.
Burger Flipper DC çağırın. Fake'lerse vs atacaklar. Ban Topan ADC.
80'i DC yazdı abi.
Tamam gel. Gel. Çekim.
Kim DC yazmış?
Şey Voli DC istiyor.
Böyle mi? Ben kaçar o zaman.
Fake'larsa vs. Tamam kanka.
<laughs> Ben kaçar.
<laughs> Sıkıntı çıkabilir evet.
Hadi. Ay, <laughs> hadi görüşürüz yayınlar.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Bu mevzu çıkacak.
Yani voley mi? Yani gelsin.
Tamam.
Ben Voli'yi tanıyorum da neyse.
Yani ne anladık? <laughs>
Bir şey diyecektim de demeyeceğim.
Ha, sevmiyorsun.
900 LP olmuş adamsın bak. Waste Changer olmuşsun. Bak şunu düşünemeyecek kadar aptal olamazsın. Bak Kalista'yı görüyorsun.
Oo.
Bak arkasında kim var kim yok bilmiyorsun. Sıfır vision ama. Bak sen neyine flash atıp giriyorsun adama. Bu ile oynayış var mı? Bak oyunun kırılma noktası burası.
Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Önce sen kime aptal diyorsun amına koyayım?
Ha.
Ben senden çok daha zekiyim kanka. Buna emin olabilirsin.
Tamam.
İkincisi bu bir şey oyunu, bilgisayar oyunu.
Tamam.
Her zaman çok ciddi olmak zorunda değilsin.
Ha.
Ciddi siklemedim attım öyle oynayasım geldi. Var mı diyeceğim bunu?
Burada oyun oynuyorsak kanka oyun oynuyorsak kazanmayı oynuyoruz a**ına koyayım.
Var mı bir diyeceğin?
Peki sen arkadan gitsen kesmiyorsunuz mu? Ha, sen niye arkadan dolanmıyorsun orada?
Arkasında kim var kim yok bir arkadan gitsem yine öleceğim ben a**ına koyayım.
Lan tamam attım ne?
Tamam kanka botta Akali var. Bir tek Teemo var.
Sen kime aptal diyorsun amına koyayım? Ya attım ne yapacaksın?
Tek konumuz aptal demem mi? Tek konumuz aptal demem mi burada? Aptala mı takıldın ama?
Evet o bu arada aptal mısın ne lan?
Bok gibi oynadığını kabul edeceksin kanka bu kadar. VT attığını kabul edeceksin.
E kötü oynamışım orada tamam.
VT mi?
VS attım aynen öyle.
Holy'e gift yaptığını kabul edeceksin kanka.
HolyPhoenix şey attı para attı kanka bana aynen çok ihtiyacım var benim.
Doğrudur kanka, inanırım bu arada.